Evet, bildiğiniz gibi biz e, ta Şubat'ın başından beri Sayın Bakanımızın açıkladığı rakamları da hem tüm Türkiye'yi hem de Malatya'yı artık vatandaşlarımız da görüyor. kırkla başladık. Maalesef beş yüz kırklara kadar yüz bin nüfusa düşen e, haftalık vaka sayısında beş yüz kırklara kadar çıkmıştık. Ama şu an itibariyle e, üç yüzlerden iki yüzlere geçen hafta, bu hafta da yine Cuma günü itibariyle, geçtiğimiz Cuma günü itibariyle Sayın Bakanımız sanırım bugünlerde açıklayacaktır. yüz on civarlarına kadar düştük çok şükür. Yani şu anda yüz bin nüfusa düşen haftalık vaka sayısı ilimizde yüz on civarı diyebilirim. Gerçekten bunu çok yakında hissediyoruz azaldığını. Hem filyasyon ekiplerimizin çok daha rahat olması, hem hastanelerimize, hem servislere, hem yoğun bakımlara yatışların çok ciddi bir şekilde azalması bizi hastane hizmeti açısından ve filyasyon ekiplerimizin hizmetleri açısından rahatlattığını çok rahat görebiliyoruz.
Peki şu anda e, yoğun bakımlarda doluluk oranı yüzde kaç, bir sayı verir?
Şu an yaklaşık e, maalesef hala ilimiz genelinde hem İnönü Üniversitesi hem e, Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yatan e, elli e, civarı maalesef yoğun bakımda yatan hastamız hala var. Bu rakam tabii e, seksen doksanlara kadar çıkmıştı bu üçüncü dalgada. E, şu anda Covid dışı hastalarla birlikte ilimiz genelinde yoğun bakım doluluk oranımız yüzde elli beş civarında.
Yani bir sıkıntı yok değil mi?
Şu an için evet, çok şükür e, yoğun bakımlarımızda bir sıkıntı yok. Şimdi tabii öncelik grubuna göre e, hedef kitlemiz, hedef sayımız değişiyor. Ama şu anda en son elli beş yaş üstüne açıldı biliyorsunuz. Önümüzdeki günlerde elli yaşa da e, başlayacağımızı ümit ediyoruz. E, öngörüyoruz şu anda. Çünkü Sinovac'la ilgili e, geçen hafta itibariyle ülkemize e, yüksek miktarda aşı geldiğini biliyoruz. Hem basın da açıkladı hem bakanlık da bize e, bildirdi. Ön kontrolleri yapıldıktan sonra önümüzdeki günlerde bol miktarda inşallah ilimize de aşı gelecek. Şu anda öncelik grupları açıldıkça oranlarımız düşüyor ama mesela şunu söyleyebilirim. altmış beş yaş üstü yaklaşık yüzde seksen üç vatandaşımızı aşıladık. Tabii bu yine de yetmiyor. Çünkü hala yoğun bakımlarımızda maalesef kaybettiğimiz, vefat eden altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın büyük bir kısmı aşısız. Evet, aşılı olan e, vatandaşlarımızı da kaybettik ama büyük bir kısmı dediğim gibi aşısız e, olan insanlarımızı kaybettik. E, altmış beş yaş üstü için yüzde seksen üç ama e, elli beş yaş üstü için bu rakam henüz yüzde altmış üç altmış dörtlerde. E, tabii ki insanlarımız randevu e, alıp aşılarını yaptırıyorlar ama hala bir tedirginlik var, Sinovac mı, BioNTech mi diye. Ben kesinlikle her iki aşının da etkin olduğunu, e, son e, yayınlanan bir e, çalışmada da gösterildi ki Sinovac da etkili. E, hem de yüzde doksanlara yakın, hatta yüzde doksanların üzerinde bir etkinliği olduğunu gördük. Ben herkese hangi aşıyı bulursanız, hangi aşıya daha erken randevu alırsanız o aşıyı yaptırın diye vatandaşlarımıza e, tavsiyede bulunmak istiyorum. Tabii ki o Türkiye haritası var, ona bakmak lazım ama ben e, ilk otuzda olduğumuzu düşünüyorum. Ama sürecin başlangıcında gerçekten çok daha ciddi bir aşılama e, talebi vardı. Bizim de filyasyon ekiplerimiz de o zaman altmış beş yaş üstünün birçoğunu, hatta rakam bile verebilirim, biz yaklaşık yirmi bin kişiyi evlerinde aşıladık. Onun dışında randevu alıp da gelenlerle birlikte dediğim gibi bu oran yüzde seksen üçlerde. Ama yaş biraz daha aşağı düştükçe e, maalesef e, biz zaten o yaş grubuna evlere gitmiyoruz. Onların hastanelerde veya aile sağlığı merkezlerinde aşılanması lazım. Bu, bu vatandaşlarımızın mutlaka randevu alması lazım. Ama dediğim gibi e, biz aşılama konusunda hala tereddütleri olan e, bir takım vatandaşlarımızın e, duyumlarını görüyoruz, duyuyoruz. Ama